Herkese yeni bir vlogtan, yeni bir günden selam canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok iyiyim. Ben hazırlandım, işe gidiyorum. Bugün iş günü. Annem geldi, çocuklara bakacak eşim gelene kadar. Öyle. İşe gideceğim. Ama işe gitmeden önce vaktim kalırsa bir Lidl'e uğramak istiyorum. Buradaki Almanya'daki takip ettiğim YouTuber'lar Lidl'in kremini çok övüyor. Yeni çıkan bir kremi varmış. Onu çok övüyorlar. Ve ben onu almak istiyorum. 2-3 euro bir fiyatı var. Hem çok uygun hem de çok övdükleri için. Ona bir bakacağım. Bulursam onu alacağım. Öyle. Canlar bakın buldum. Bunu kaç YouTuber'da gördüm. Bunu almaya geldim. Fiyatı sadece 1.89. Burada da çok iyi testten geçmiş. Bunu alacağım, deneyeceğim. Bakalım o kadar uygun fiyatı değiyor mu? Bundan başka ihtiyacım yok, çıkıyoruz canlar. Canlar bir de sizle bir DM yapalım mı? Yapalım. Vaktimiz var. Kızlar bakın bunu eskiden de kullanıyordum. Bu yeni formülü çıkmış Got2b'nin. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Bunu birlikte aldım. Şimdi Maybelline'in standına bakıyorum. Şunlar hem böyle pudralı ve kalemli. Şunlardan alacağım. Rengim şu. Ya. Bunu alacağım. Böyle. İşimiz bitti, gidelim o zaman. Ben şimdi pauzaya çıktım. Hem bir şeyler atıştıracağım hem de size biraz muhabbet edeyim dedim. Bir karar aldım. Kararım şu. Haftada 2 ve 3 defa video atacağım sadece. Yani her gün artık atmayacağım. Çünkü aynı içerikler size sıkılırsınız. Daha günlerini kararlaştıramadım. Hangi günler atsam diye. Mesela pazartesi, çarşamba ve pazar atsam pazar pazartesi video o zaman olacak. Salı ve perşembe atsam o zaman 3 defa değil de 2 defa video olacak. O yüzden kararsızım. Ama salılan cuma da yapabiliriz. Hani salılan cuma daha iyi bence. Aynen. Diğer işte günlerde shorts atarım. Öyle bir bu taktiki bir deneyelim dedim. Hem de siz sıkılmayın çünkü aynı içerikler. Aldıklarımı da size paylaşayım. Ben Lidl'e CM için gitmiştim ya şu marka için. Bu Lidl'in kendi markası. Türkiye'de yok biliyorum. Almanya'dakilere söyleyeyim. Almanya'dakiler belki beni izler. Bu yeni çıkmış 24 saat yüz kremim. Tagescreme. Bunun fiyatı 1.89 göstermiştim ama kasaya gidince 1.89 değil de 1.65'miş. Bakar mısınız? Sadece bu krem 1.60. Bunu herkes, benim takip ettiğim bütün YouTuber'lar, Alman olarak konuşuyorum. Bunu çok önerdiler.
Bakacağız, deneyeceğiz. Ve burada da işareti var çok iyi diye. Bakalım. Bu kadar uygun bir krem ne kadar iyi çıkabilir? Beni şaşırtacak mı? Göreceğiz. Kremi uğradık. Ben bu Got2Be'yi çoktan beri kullanıyorum canlar. Ama sonra bir ara bıraktım. İkisi bir arada. Yani kaş ve saç için yapıştırıcı. Bu sarı ambalaj normalerweise, yani normal olarak. Ama siyahı çıkmış. Siyahı da waterproof, yani suya karşılıklı olanı çıkmış. Bunu denemek istedim. Bunlar çok güzel. Bu gerçekten buna yemin ederim ki şüven yapabilirim ki sabit tutuyor. Nasıl form yapıyorsanız öyle kalıyor. Buna aşığım. Eskiden kaç kutu bitirdim bilmiyorum ama Türkiye'de var mı? Varsa fiyatını hiç bilmiyorum. Ama varsa deneyin. Veya Almanya'dakilerini söylüyorum. Gerçekten çok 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 iyi. Bunun fiyatı 6,45'miş canlar. Sonra Maybelline'den Express Brow'un şu kaş kalemini aldım. Bunlar böyle eskiden çıkmıştı. Eskiden de benim hoşuma gidiyordu. Burası içinde böyle şey var. Pudra var. İlk önce kaşlarınızı çiziyorsunuz şu tarafıyla. Ondan sonra pudrayla dolduruyorsunuz ve harika bir kaş elde ediyorsunuz. Ve benim kaşlarımın rengini açtığım için bu rengi aldım. Kaşlarıma uyacak diye. Rengi de Dark Blonde diyor. Bunun da fiyatı 7,95. Ben toplam bunların ikisini 14,40 ödemişim. Öyle canlar, küçük bir alışveriş yaptım. Kendimi mutlu edeyim dedim. Bazen kendini mutlu etmek de sana iyi geliyor bence. Çünkü anne olduğumuz için çok kendimize özenemiyoruz. Alışverişe kendimizi veremiyoruz ama böyle küçük kaçamaklar da bazen gerçekten çok iyi oluyor. Ertesi günden herkese selam. Şimdi ben bugün evdeyim, çalışmıyorum. Burada ayakkabılıklarımız var. Onları bir düzenleyeyim dedim ben. Hem de ayakkabılarımı yıkayayım. Eşim yeni aldı ayakkabılar da şurada, daha hiç giymedim. Burada duruyorlar. Giyilmeyi bekliyorlar. Bütün ayakkabılarımı çıkardım. Birkaç da Kela'da. Kela'da hatta Guess'in hiç giymediğim bir ayakkabısı var. Ona alışamamıştım. Böyle büyük tabanlıydı. Şimdi onu gidip alacağım. Buraya ekleyeceğim. Şimdi o sarıları çok severek aldım ama hiç giymedim. Hiç giymedim diyeceğim. <laughs> Birkaç defa giydim. Böyle gözüküyor. Bunları da yıkayayım diyorum. Bu All-Star'larımı çok severek aldım. Eşimde de aynısı vardı ama o şuralardan yırtıldığı için o atmak zorunda kaldı. Şimdi bunları yıkayacağım. Bu o gün eşim yeni ayakkabı aldığında bana işte şunlar vardı ve şuraları yüzünden bana yeni ayakkabı aldı. Yani buna bir yıkasan mis gibi, yani hiçbir şey yok. Bunları da kaç ay öncesi aldım.
Ne zaman ya? 9-10 ay öncesinde almıştım. Yani Almanya'da ayakkabılar da ucuz değil canlar. Türkiye'deki gibi pahalılar. Neyse. Şunları ama ucuza almıştım. Bunlar markasız. Bunları da hiç giymedim. Bu da orada duruyor. İşte şu Adidas'larım işe giderken giyiyorum. Çünkü arkası göstereyim. Şurası sadece yırtık kopmuş. Sadece şu. Bunları da yıkasam cillop gibi olacak. Bunları da yıkayacağım. Bu Nike'ları kaç yıl giydim. Hala hiçbir şey olmadı. Rahat 3 yıldır. 3 yıldır benimleler. Bunlar da atacaklarım. Bunlar artık giyilmiyor. Bir tane sandalet var. Azra'nın değil bu ya. Görümcemin çocuğu ama bunlar da giymiyor. Onları da atacağım ben, durmasın. <laughs> Ve bir tane ev terliği var. Onu da atacağım. Şuralarını şimdi düzenledim. Bizim maalesef böyle gözüküyor. Ayakkabılık. Maalesef dediğim. Çok küçük. <laughs> Yeni bakacağız inşallah. Burası eşimin ayakkabılığı oldu. Onun daha kelada var. Bu sadece benim işte şey terlik. Onu oraya koydum. Geri kalanı bunlar inşallah buraya sığacak. Sığmazsa da sığdıracağız. <laughs> Burada da işte Azra'nınkiler. Azra'nın daha kelada var ve benim bu şeyim var. Ne bu? Sandaletim var. Bunlar da ıvır zıvırlar. Kinderwagen için, araba için. Şu araba için. Öyle bunları yıkayacağım. Ama hep beraber mi yıkasam diye düşünüyorum. Bir şey olur mu yıkasam? Yok, hep beraber yıkasam bir şey olmaz bence. Geri dönüşümüne gidecek. Şimdi şunlardan bir tane içine attım. Tamam mı? Şimdi bunu da koymayı düşünüyorum. Çünkü beyaz olduğu için siyahları sonra yıkayacağım. Çünkü bunu koyarsam beyaz asıcı mahvolacak. Çünkü siyah olduğu için. Diğerleri zaten beyaz. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. O yüzden bundan da koyacağım.
Hadi.
Canlar, ben şimdi bunları yıkadım. Bitti yıkanması ama bakın hala şuradaki lekeler gitmemiş. Neden? Şuradaki sadece lekeler. Diğerleri hepsi tertemiz olmuş bakın. Ama şuradaki lekeler gitmemiş. Ya canlar, buralara çıkmamış. Ama bizim burada böyle Deichmann'dan almıştık. Bunu Power Reiniger diyor. Yani ayakkabı, işte çanta falan Reinigung için. Temizlemek için bunlara, benim buralarına bunu kullanacağım. Bakalım ne olacak. Sonra kurumaya bırakacağım. Şimdi şunları atacağım yıkamaya. Yep. Bunları ve eşimin Nike Jordan'larını atacağım. Bunlar da yıkansınlar. Aynen.
Öyle bugün ayakkabı günü oldu. Şu tel de yıkandı. Yani şunlar da yıkandılar. Şuralara gitmiyor ya. Bilmiyorum. Neyse o kadar da çok şey değil. Ama şuraları falan tertemiz oldu. Dur kısaç. Bunlar da temizlendi. Bunlar hepsi çıktı. Diğerlerini yaptım ama çok fazla çıkmadılar. Bu lekeler böyle kalıcı olarak kalacaklar galiba. Ya da biliyorsanız bir Reinigung böyle hani temizlemek için falan bir şey bana yorumlarda yazın canlar. Çünkü ihtiyacım var. Bunlar da böyle olunca şey gözüküyorlar ama yeni yıkandı sonuçta. O yüzden yapacak bir şey yok. Öyle. Canlar, ben biraz önce Edeka'ya gittim bize yakın olduğu için. O şişeler başta gördüğünüz sadece 10 euro tuttu. Mesela Almanya'da o geri dönüşüme gidiyor şişeler. Çoğu böyle renteye giren yani emekli olanlar bazen Almanya'da gerçekten çöplerin içinde şişe topluyorlar. Çünkü emekli paraları onlara yetmiyor. Bu da acı bir durum. Ama bir yandan da güzel Almanya'nın böyle şişelerden sadece gelir ediyorsun. Ama bir yandan da üzücü. Yaşlı kadınlar, yaşlı adamlar şişe topluyor. Üzücü bir... Şimdi Rewe'ye gideceğim. Bir DM'e uğrarım belki tekrardan. <laughs> Makyajla sardığımda sarıyorum ben. Bir bakacağım öyle kafamda hiçbir şey yok DM'de ne alırım diye. Rewe'den de süt alacağım. Azra için. Oraya gideceğim. Çünkü Rewe'dekilerini içiyor. Öyle. Size de bir update yapayım dedim. Kızlar şu Balea'nın yeni çıkan serisine bakıyorum. Bir tane gece kremi alacağım. Bunu deneyeceğim. Bunun hakkında da TikTok'ta çok şey duydum. Bakalım nasıl. Fiyatı 5.95. Ya. Şunları eskiteceğim. İşte şeyler, yani ihtiyaçları canını sıkılmasın diye. Şunları göstereyim dedim. Eşim işten geliyorken onun orada çalıştığı yerde market var. Oraya hep uğruyor. Böyle şeyler gelmiş. Aletler gelmiş. Kendi işine yarayacak diye almış. Şöyle hani işte tamir olunca bir şey. Bunun fiyatı da 8 euro vermiş. Sonra <laughs> ev içinde hep düşünüyor. Böyle bardaklardan almış. Bunlar cam ve kırmızı bordo gibi. Bunlar da ucuzlamış. 6 euroya düşmüş. Bunlar hepsi Norma'dan ikisi. Bunları almış. Bunlar böyle dörtlü. Güzel suluk. Bunları almış. Bir de aynen canlar hemen şuraya koydum. Da yani de görmüşsünüz zaten. Şunu almıştım. Balea'dan. Deneyeceğim. Akşamlara süreceğim. Zaten akşam kremi. Bakacağız bakalım ne etkisi var. Öyle. Canlar herkese ertesi günden selam. Şimdi bu konuyu bir açık <laughs> getireyim. Bu videoları hafta iki defa yayınlayacağım için yani Vloglarım da 3 günlük falan olacak. Yani aynı gün içerisinde bu yaşananlar olmuyor. Onu açıklayayım dedim. Şimdi makyaj masamı düzenleyeceğiz tekrardan. Çünkü ben ki izin verirlerse <laughs> böyle bir çantanın içine de kullandığım günlük makyajlarımı koyacağım. Çünkü günlük makyajlarımı bunun içine koyacağım ve her gün karar verdim ki bakımlı gezeceğim. Evde bile şu an olduğu gibi dışarı falan çıkmayacağız ama makyajlıyım. Bu kadar. Kendimi iyi hissetmek için. O yüzden günlük makyajlarımı şu anda ayıracağım. Bakacağım hangisini kullanmak istediğim ve bunun içine koyacağım. Yine buradan çıktı bunlar. Ben hiç hani böyle aşırı makyaj yaptığım için burası tamamen karıştığı için şu anda en iyi uygun fikir şu anda bana bir günlük makyaj çantası yapması. Çünkü her gün değişik de bir şey kullanmıyorum. Hep aynı şeyleri kullandığım için bu daha iyi olacak diye düşünüyorum canlar. Nerede kaldık canlar? Ben bir mola verdim. Azra'la babası McDonald's'a gittiler. Bugün McDonald's yiyeceğiz. <laughs> Yorgunum çünkü ben bu videoyu ne zaman başlattırdım? Saat 1 gibiydi. Saatlerim şu anda 7. Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Şimdi şu çantaya koyacaktık. Günlükleri hemen ben böyle çık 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 hazırlayayım. Bu video içinde yani günlük makyajımı da ayrıyeten video olarak paylaşmak istiyorum. O zaman o ürünleri de orada kullandığım ürünleri görürsünüz diye düşünüyorum. Karar veremiyorum ya. Highlighter'a karar veremedim. Hangisini kalalım? Concealer olarak sadece concealer seçeceğim. Şey seçmeyeceğim. Fondöten seçmeyeceğim. Aa, bu kadar zor. Makyajları buraya hemen hazırladım. Günlük makyajlarımı hemen şeyleri de koymak istiyorum. Kremleri de koymak istiyorum. Şunu bir koyacağım. Çünkü hemen böyle tıp tıp elime almak istiyorum. Anlatabildim. Yani şu Nacht kremi de yeni almıştım. Onu da onun yanına koyuyorum hemen. Bugünlük dediğim gibi şey hemen böyle kullandığım ürünler. Fırçalara gerek yok. Fırçalar zaten çok az olduğu için onlar orada durabilir ya. Fırçalara gerek yok.
Şimdi tamam. Ha, ruj. Ruj seçmedik. Rujlarım da orada dursun. Kalemler yani. Okey. Şimdi ben burasını değiştireceğim canlar. Gördüğünüz gibi buradakiler buraya gelecek. Canım öyle değişiklik istedi vallahi. Çabuk çabuk yapıyorum ki kafamdan gitsin. Daha süpürge çekeceğim. Ayaz da yanımda. Ya. Şimdi bende böyle bir şey vardı deko olarak. Bunun içine böyle kullanmadığım ürünleri koyacağım. Daha güzel olur. Bunları sonra ben tozunu alacağım ama sonra. Zaten tozu değiller de neyse. Bu arada bu kullandığım ürünleri tabii ki tekrardan değiştireceğim canlar ben. Saçımı açayım. Tabii ki de birkaç hafta sonra tekrardan değiştiririm. Başka makyaj ürünleri kullanmaya çalışacağım. Ben şimdi bunları öyle belki her ayda makyaj videosu da gelebilir değişince şeyler. İçindeki ürünler bu makyaj çantamın diye düşünüyorum, değil mi? Şunu da koyalım. Şunlar da hemen şöyle. Bunun içinde ne var bilmiyorum ki. He, Apple Watch'ımın yani iPhone ne? Apple saatimin şeyleri var burada. Bileklikleri var. Okey. Diğerinde ne var? Azra'nın tokaları falan fistan var. Bu da okey. Bunu da o zaman biz nereye koyalım? Nereye koysak? Güzel oldu bence. Hoş gözüküyor. Gel. Gel. Çünkü buraya şunu şöyle yapayım. Şuraya hemen şu makyajları koyacağım. Hemen günlük makyajlarımı koyacağım. Ki hemen çık çık alabileyim diye. Burası boş kalsın. Çünkü kızım bazen hemen angreifen yapıyor. Yani hemen böyle alıyor. O yüzden ulaşamayacağı bir yerlere. Ay, şuna bakar mısınız? Sarışın tam sarışında. Bu da sevgilimizde. 3-4 yıllık sevgiliydik o zaman. Bunu buraya koyalım. Kızlar çekmecede ne var bilmiyorum. Çekmeceye bir bakalım mı ne var diye. Hep karışık ya. Ben düzenliyorum, o dağılıyor. Ben düzenliyorum, o dağılıyor. Elimiz var. Bunları da şuraya koyacağım.
Tam burası da okey. Canlar bakın şurasını şöyle yaptım. Şöyle gözüküyor. Burada da ben varım. Burada da Ayaz var. Şurasını sade bıraktım. Şurasını siliyordum. Şunun içine de kızlar su kaçtı. O yüzden böyle duruyor. Lekeli değil yani. Şunu eşimle birlikte çıkarmamız gerekiyor ki altını silebileyim diye. Ya buraya tek eksiğim şu anda bir sandalye. Çünkü sandalyemi balkona çıkardık. Çünkü o sandalyeyi beğenmiyordum o yüzden. Burasını sade bıraktım Azra için. Hem de hemen günlük makyajlarımı hemen alabilmek için. Şık oldu, güzel oldu bence. Değil mi? İdare eder. Ya canlar böyle. Tamam şu. Hı? Ya.